Abi İzmir'den selamlar. Dünyada birlik motivasyon videosu yaptım. İzler misin? Buna koyayım motivasyonunuza da şimdi. Bazı millet ipini koparan motivasyon videosu çekiyor diye. Senin için söylemiyorum bunu, daha dinlemedim. Herkesin beyni aktı. Ne ilişkilerin hissiyatı kaldı ne bir şey kaldı artık böyle bir kadın sana gözünü iki defa kırptıysa bil ki seni aldatıyordur falan. Altında çocuk <laughs> az siktir ya aldatıyor mu falan deyip kızın ağzına sıçıyor. Diğeri tam tersi falan. Yandı beyinler ya. Kız arkadaşınız Oğlak Burcu mu? Geçmiş olsun. Şu an muhtemelen bir başkasıyla. <laughs> Abi Oğlak Burcu, orospu çocuğu sus falan yazıyor. O ona inanıyor, o ona inanıyor. Kafayı yedi oğlum millet. İzlemeyin oğlum böyle şeyleri. Hayatınızı yaşayın kendiniz. Ya da dinleyecekseniz de harbi bu işin uzmanlarından dinleyin ya. Bir sürü psikologlar var, ünlü adamlar var. <laughs> Gıcık oluyorum ya.